Herkese merhabalar arkadaşlar. Düzce Gümüşova Çatalbaş Av Bayi'nden selamlar. Yine bu akşam size video çekmeye devam ediyoruz. Arda arda, çünkü sezon açıldı artık. Gün içi çok fazla vaktimiz olmuyor. Akşam video çekmek için kepengi indirdik. Sizlerleyiz. Öyle söyleyelim. Bu akşamki tanıtacak olduğumuz tüfekler Huğlu Av Tüfekleri Komparatif'in tüfekleri, poze, çifte ve yarı otomatik modelleri. Ben yarı otomatik modellerden başlamak istiyorum. Çünkü ikisi de combo set. Müşterimiz hem uçar avcısı hem domuz avcısı olduğu için bu modellerden başlıyoruz. Evet. Yine bildiğiniz gibi Huğlu'nun plastik taşıma çantası. İçerisi de şöyle göstereyim size. Yedek namluyu üst kapağın içerisinde sert süngerin arasına yer yapmışlar. Cantilever 61 yüksek gez arpacıklı namlusu. Burada yine kullanım kılavuzu, garanti belgesi. Bu da 71 santim olan şeritli ve mobil şoklu namlusu. Tüfeğimizi açalım. Evet. Renova Sentetik. Ben slug namluyu takmak istiyorum. Huğlu Renova Combo Set diye geçiyor. Sentetik model. 12 kalibre kinetik sistem. Şu şekilde. Biliyorsunuz 2025'te 2024'ün sonuna doğru kurma kolunu ve sürgü düşürme mandalında bir değişik versiyona geçtiler. Biraz daha spor olmuş. Şu şekilde. Namludan gelen 22 milim Picatinny ray şu şekilde gösteriyorum. Buraya Red Dot dürbün, hologram gibi aparatlar takabilirsiniz. 61 namlu bu yedek namlu olarak geldi tüfeğin yanında. İster asıl namlu olarak kullanın, ister yedek olarak kullanın. Domuz tüfeği olarak geçiyor bu. Cantilever. Renova Cantilever. Ayrıyetten 71 santim 76 milim fişek yatağına sahip, ikisi de namluların 76 milim Magnum fişek yatağına sahip 12 kalibre kinetik sistem bir tüfek.
Evet. Güzel bir yüksek neon arpacık takmışlar üzerine. Yine burada neon bir gezi var. Güzel ayarlanabilir gez. 4+1 Huğlu Av Tüfekleri Kooperatif'in üretmiş olduğu Renova. Biliyorsunuz Renova Türkiye'de en çok bilinen yarı otomatik tüfeklerden bir tanesi. Huğlu zaten çok eski bir firma. İlk önce çifte ve pozeleri kırma tüfekleriyle ün saldı. Daha sonra yarı otomatik modellerine geçti. Tabii kendini geliştirdi. Taktikal modelleri de var. Şöyle de gösterelim yakından. Aynı tüfeğe 71 namluyu da takabiliyorsunuz. Sökmesi takması gayet basit. Bir daha kutusuna koyalım ürünü. Evet, Huğlu logolu yazılı neoprenden güzel bir gövde için tasarlanmış olan içerisinde koruyucu bezi mevcut. Cantilever namluyu yerleştirebilecek olduğunuz sıkı bir yatak yapmışlar. Burada yine 71 namluyu koruması için kutunun içerisinde güzel bir neoprenden koruyucu çorap yapmışlar. Zaten plastik çantada geliyor kendisi. Şimdi diğer tüfeğimize geçelim. Yine bu da Huğlu'nun yarı otomatik modellerinden bir tanesi. Bu da kutu bayağı ağır olduğu için combo oldu zaten belli. Hissediyoruz onu. Bu tüfek de aynı şekilde üstte yedek namlu yeriyle birlikte kullanım kılavuzu, garanti belgesi, şu şekilde Huğlu'nun sticker'ı, orta derecedeki pet üzerinde dipçik pedi ince ve kalın olmak kaydıyla toplamda 3 tane dipçik pedi var. 2 tanesini içerisine yedek olarak koymuşlar. Burada güzel bir şok kutusu mevcut. 5 adet şok var üzerinde. Bir de namlunun üzerinde var. Ayrıyetten böyle bir aparat koymuşlar. Bu sanırsam gaz deliklerini temizlemek için. Çünkü bu tüfek Bu tüfek gazlı sistem bir tüfek. Huğlu bunu düşünmüş ki tahminim doğru. Gaz odasını temizlemek için içerisine koymuş oldukları şu şekilde. Bunu ben de ilk defa gördüm. Sanırsam yeni koydular. Şöyle gösterelim. Bu içerisinde gaz odası var. Bu gaz odalarını temizlemek için içerisine koymuş oldukları bir aparat. Bu 61 slug namlu olanı. Burada 71 yedek namlusu da mevcut. Ayrıyetten şöyle 4+1'den 7+1'e uzatma magazini ve ayrıyetten şu şekilde şurayı da şöyle salalım. Buradan 7+1 olduktan sonra da takozunuzu da içerisine takabiliyorsunuz. Ama bu durum hoşuma gitti gerçekten. Yani Huğlu benim babamın fabrikası değil ama tebrik ediyorum Huğlu'yu. Gerçekten bu ince bir düşünce. Hiçbir firmada bunu görmemiştim. İlk defa görüyorum. Veyron ahşap. Huğlu Veyron ahşap. Bunda da 71 namlu monte edelim üzerine. Evet, üzerinde kutuda 5 tane şok var. Bir de spor şokla geliyor. Tüfek yaklaşık 2-2,5 santimlik üzerinde bir spor şok var. Bu sanırsam ağır dolu pistonu. İçerisinde yedek bir piston var. Ve Veyron çift namluda Huğlu'nun göndermiş olduğu dipçik ayar pulları, farklı farklı 4 tane dipçik ayar pulu şu şekilde. Evet, güzel, başarılı, donanımlı bir kutu hazırlamış Huğlu. Çeliğin sesi zaten kendini belli ediyor.
Arkadaşlar, ürünün normal hali 4+1. Uzatma magazini ile, yani şu magazin ile ürün 7+1 oluyor. Tabi onu kullanıp kullanmamak size kalmış bir şey. Oraya bir şey diyemeyeceğim. İnce bir şeridi var üzerinde. Neon bir arpacık. Ekstra ucunda, namlu ucunda spor şoku mevcut. Birazdan onları yakından göstereceğim. El kundağı ve dipçi, Türk cevizi, gazlı sistem 12 kalibre 76 milim fişek yatağına sahip Huğlu Av Tüfekleri komparatifinin üretmiş olduğu Veyron modeli. Veyron'un taktik modelleri de var. Farklı farklı modelleri de var. Bu combo set. Yani şöyle göstereyim. 61 cantilever slug, 71 şeritli mobil şoklu. Tüfeğimizi de yakından şöyle görelim. Şu şekilde yanak dolgu yeri de var şurada. Veyron 71. Kısa ve öz bir şey söylemek istiyorum. İşine saygılı olan insanlar her zaman tercih edilir. Önemli olan burada bir ürünü üretmek, sattım, pazarını tutturdum, bitti demek değildir. Bunun devamında teknik servis, bunun devamında ürünün son kullanıcıya nasıl gitmesi gibi gibi. Bunları vurguluyorum birçoğu videomuzda. Bunları şunun için vurguluyorum. Ben bu ürünü fabrikadan alıp son kullanıcıya teslim eden bayiyim. Yani biz de burada son kullanıcıyla muhatap olan biz olduğumuz için fabrikaların, üretici firmaların bir eksiği varsa ben buradan bunları dile getiriyorum. Sadece bir firmanın malını tanıtmak veya işte hani öne göstermek, öne çıkartmak değil amaç. Amaç burada son kullanıcının ürünü detaylı bir şekilde görmesi, incelemesi ve kullanması. Kullandıktan sonra zaten memnuniyeti ortaya koyar. Bu internetteki birçoğu sayfanın altında yorumlarda vardır. Her firmanın eksi, hatası veya iyi durumu, memnuniyeti, olumlu ya da olumsuz bir şekilde sosyal mecralardan veya kulaktan kulağa, avcı camiası biraz kulağa delik olur, çabucak yayılır. Bu konuda yani başarılı olan firmaları tebrik ediyorum. Gerçekten güzel üretim yapıyorlar. Huğlu da bunlardan bir tanesi diyebilirim sizlere. Huğlu Veyron Combo Set Ahşap. Bu ürünümüzü de toparlayalım. Üçüncü tüfeğimiz de Huğlu'nun çiftesi. Şu şekilde.
Huğlu 200 ACE GR5. Huğlu 200 ACE GR5. Bu yüksek bant bir çiftemiz. Bayağıdır çifte montajı yapmamışız. Ramazan. Evet. Evet, 12 kalibre yüksek bant, güzel bir neon arpacık üzerinde. Şu el kundanın olduğu yer biraz daha zarif olabilirdi. Huğlu da biraz geniş. Şöyle tuttuğumuz zaman, yani kol mesafesine göre uçtan tutmayacağımıza göre şurasını biraz daha zarif yapabilirler. Ama Huğlu'nun bütün çiftelerinde burası biraz daha geniş oluyor. Tabii bu benim görüşüm. Kullanıcıdan kullanıcıya da değişir bu durum. Şu kısmı diyorum biraz daha Huğlu zarif yapabilir. 76 milim fişek yatağına sahip 12 kalibre. Bu modeli ejektör ve selektör mevcut. Mobil şoklu 71 namlu. Dilerseniz bunun 61, 66, 71 ve 76 namlu seçenekleri de mevcut. Ama 61 namlusu özel sipariş oluyor diye biliyorum. Hazırda olmuyor çünkü Huğlu'nun elinde. Ejektörün sesini duyuyorsunuz. Evet. Ejektörlü Türkiye'nin en eski firmalarından bir tanesi Huğlu Av Tüfekleri Kooperatifinin lüks bir çiftesi. Yani nostalji sevenler için çifte güzel bir tüfek. Benim tarzım değil tabii ki. Çünkü biz domuz avına gidiyoruz. Bizim için bir fişek bir fişektir. O yüzden hani takozla da olsa en azından 2+1 kullanabiliyoruz. Bunu da yerine koyalım. Son Huğlu'ya geçelim.
Evet, Huğlu 103 CE modeli. Bu sık sık bizim getirdiğimiz bir model. Bayağı sık getirdiğimiz model. Ne ekonomik ne de pahalı model diyebiliriz. İkisinin ortasında cezbedici bir kasası var. Cezbedici bir yapısı var. Şöyle yakın gösterelim tüfeği. Şu şekilde gösterelim. Şöyle nişan hattına da bakabilirsiniz. Arkadaşlar bu Huğlu'nun 103 CE modeli. Bu model birçoğu lüks modelden biraz daha fiyatı uygun. Tabi bunun daha aşağısında olan modeller de var. Ama bana sorarsanız en ideal modellerinden bir tanesi. Çok fazla ihtişamı sevmeyenler için bu model ideal diyebiliriz. Huğlu 103 CE 76 milim fişek yatağına sahip, 3 inç namlu, 71 namlu, 66, 71 ve 76 namlu seçeneğine sahip. 1'den 5'e kadar mobil şokları mevcut. Çelik kasa, üzerinde iki tane ördek gravürü sağda ve solda. Şurada kilit açma mandalının üzerinde de çift kafa Huğlu'nun kartal gravürü mevcut. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştık. Tabii daha anlatacak olduğumuz birçoğu firmanın ürünleri var. Bunları yavaş yavaş sizlere anlatmaya çalışacağız. Kesinlikle iş yerimizde herhangi bir reklam ortaklığımız hiçbir firmayla yok. Açık ve net konuşuyoruz. Eksi olan yanlarında konuşuyoruz. Artı olan yanlarında konuşuyoruz. Bu arada ikinci el tüfek videomuz bu akşam yayınlanacak. Bugün ayın 8'i 9'una bağlayan gece bu akşam videomuz yayınlanacak. Yani 8 Eylül 2025 diyebiliriz. Pazartesi yorucu bir hafta başıydı. Bereketli bir hafta başıydı.
İkinci el şehir dışından tüfek almıyoruz. Hatta şöyle bir kısa örnek vereyim. İkinci el tüfeği Ramazan abi kardeşim bedava veriyorum al deseniz de alamıyoruz. Evrak prosedürü bayağı uzun olduğu için şehir dışından ikinci el tüfek almıyoruz. Bunu dipnot olarak geçmek istiyorum. Çünkü ikinci el videosu yayınlandıktan sonra aşırı derecede ikinci el tüfek alıyor musunuz, takas yapalım mı gibi teklifler geliyor. Bu videonun sonunu izleyen arkadaşlar bu konuşmamı duymuş olur. Arkadaşlar kanalımızı açtık. Şu an 3000 aboneye doğru ilerliyoruz. Muhtemelen bu video yayınlandığında 3000 aboneye geçmiş olacağız. Bazı videolarımız gerçekten çok çok talep gördü, izlendi. Yani 220 bin izlenmeleri gördüğümüz şu an videolarımız var çok kısa sürede. Sizlerin desteğiyle kanalımızı büyütme yolunda ilerlemeye devam ediyoruz. Bizlere verdiğiniz destek için, bizleri takip ettiğiniz için buradan sizlere teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Gümüşova'dan hepinize saygılar, sevgiler, kucak dolusu selamlar. Videonun altına bayi iletişim numarasını, web sitemizi çatalbaşav.com ve Çatalbaş Av Market Instagram adresimizi bırakıyoruz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Saygılar.